Abi, iyi misin? Kremini sür istersen.
İyiyim Şükrü, iyiyim.
Oh, çok şükür. Şu ameliyat olsam var ya, daha da iyi olacak.
Bu durumdan kimsenin haberi olmasın Şükrü. Ben bir şeyler uydururum.
Tamam abi.
Arkadaşlar, ben birkaç günlüğüne seyahate çıkacağım. Haberiniz olsun.
Yeni bağlantılar yapacak Hüseyin abi.
3-5 gün aranızda olmayacağım.
Arkadaşlar herkese benden çay. Bunu kutlayalım.
Nankör. İyice düştün gözümden.
Şükrü. Oğlum Hatice sana mesaj atmış. Ama sen ona cevap vermemişsin. Cevap versin beni arasın diyor.
Aa, duymamışım babacığım. Aa, çok güzel.
Ne oldu Şükrü?
Abi, Hatice'm bebek kamerası almış. Nerede olursak olayım alarmı izleyebilecekmişim. Çok güzel ya. Sesini bile duyabiliyormuşuz.
Şükrü bana da gönder ben de göreyim güzel torunumu ya.
Tamam babacığım, ben bir açayım da.
Şükrü, ben çıkıyorum. Kremim var.
Tamam abi. Heh, açılıyor. Kahve ailesi, gelin alarmı seyredin. Heh, açıldı.
Ah güzel torunum benim.
Kızım, alarm, canım kızım.
Kız çıkar şu ağzındaki baklayı.
Senin bilmeye hakkın var Kadriye anne ama benden duymuş olma olur mu?
Kız benden sır çıkmaz.
Kocişim aradı sabah. Yani sana nasıl diyeceğimi bilemedim. Eniştem yarın sabah basur ameliyatı olacakmış.
Ne? Mahsur ameliyatı mı?
Vallahi doktor ameliyat edelim kesin çözüm demiş. Sabah olacakmış ama kimse bilmiyor, saklıyor eniştem.
Kapan. Hayır, kapan.
Hüseyin'in egzozu arıza yapmış.
Babacığım, aman babacığım. Yani bu durumu Hüseyin abime çaktırmayalım. Aramızda kalsın arkadaşlar. Dallanıp budaklandırmayalım. Hüseyin abim çok üzülüyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.